Şimdi hocam o ben onu çevirerek alıyorum. Öyle çekersen gelmez.
Saat yönü tersine.
He?
Saat yönü tersine mi olur?
Ya aynen gidebilir ya. Ayak çıkarmaya uğraşma.
Yok ya, öyle gömülmüş mü ya?
Çıktı çıktı.
Kaybetmeyelim, birisinde bulmasın. Burada bir kayboldu zaten.
Aha. Ama böyle bu haliyle almak gerekiyor.
Vallahi canlı hem de ha.
Yani parçalarsan şey yapar.
Canlı da ha.
Sana salya bırakabilir. Abi şimdi kan vereceğim.
Sağ ol kardeşim.
Kendini takip edeceksin bir on gün.
He. Amasya'ya gittim. Amasya'da tarlamız vardı, bahçemiz vardı. Oraya gittim. Eve geldim. Evde ben de et ben olduğu için elimi çattım. Oğlum da sağlıkçı olduğu için oğluma gösterdim. Kene dedi. Buraya geldik hemen.
Ben şimdi sana hemen personel... Abi dahiliyenin kanı varmış. Evet, dahiliye biri. Bir de yatak birleştirilecekmiş.
Kim bekliyor? Araba gelecek mi hocam?